Değerli arkadaşlar, Mesih'in Müjdesi programındayız ve Romalılar 5. bölümüne kadar geldik. Bu bölümde özellikle Elçi Pavlus, bu Romalılara yazan Mesih Elçisi Pavlus, kurtuluşumuzdan kaynaklanan nimetleri, bereketleri tek tek sıralamaya başlıyor. Şimdiye kadar bu müjdenin birçok temel taşlarını döşedi bile. Ve özellikle şunu vurgulamak istedi Elçi Pavlus. Bir, günah konusunda kesinlikle ayrım yoktur. Hepimiz aynı batan gemideyiz. Irkımız ne olursa olsun, kendimize göre doğruluğumuz ne kadar yüksekse de aslında hepimiz Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kalmışızdır. Hepimiz çünkü günah işledik. Hepimiz ölümü hak ediyoruz. Tanrı'nın gazabı altındayız. Ve bizim kurtulmamız için tek yol İsa Mesih'e iman etmektir. Mesih bizim günahlarımıza karşılık çarmıhta canını feda etti. Ve bu şekilde günahın içinde olan tüm hepimiz için tek kurtuluş kapısını açmış oldu. Ve bu kapıdan ancak ve ancak iman eden geçebilir. Ve bu sadece bizim için geçerli değil, çok eskiden beri, eski antlaşmada bile iman edenler için de geçerli. Ve şimdi 5. bölümün ilk ayetinde Pavlus artık çok harika böyle bir zaferle şunu ilan ediyor. Böylece imanla aklandığımıza göre, çünkü başka aklanma yok. İmanla aklandığımıza göre Rabbimiz İsa Mesih sayesinde Tanrı'yla barışmış oluyoruz. Bu harika bir şey. Çünkü birinci bölümde başladığımızda Elçi Pavlus ne dedi? Bizler günah işlediğimizden dolayı, onlarca günahlarımızdan dolayı Tanrı'nın gazabı altındayız. Tanrı aslında bizi yargılamak zorundadır. Yani şu anda desek ki Rab sen bu dünyayı yargıla, biz de içinde yanıp kül oluruz. Ama ne diyor Elçi Pavlus? Bir kurtuluş yolu var. O da İsa Mesih'e iman ile oldu. Ve dedi ki imanla aklandığımıza göre evet Tanrı katında barışabiliyoruz. Yani aklanabiliyoruz. Tanrı katında kurtulabiliyoruz. Günahlarımızdan af bulabiliyoruz. Bu şahane bir şey. Harika bir şey. Ve bu nasıl oldu? İmanla. Başka türlü insan kurtulabilir mi? Kendi doğruluğuyla, gayretiyle, sevaplarıyla mümkün değil. Öyle olsaydı, yani düşünün bir dakika, yani bir insanın sevapla kurtulabildiğini düşünün. Yani ne zaman yeterince sevap işlediğini bilebilir ki? İşlediği sevapların da gerçekten geçerli olup olmadığına nasıl emin olabilir ki? Tanrı'nın bunu kabul ettiğine dair nasıl bir emniyeti olabilir ki? Yani asla böyle bir güvencesi olmaz ki öyle bir insanın. Ama bu iş imanla olduğuna göre, Rab bunu sağladığı için, Rab bunun garantisini verdiği için biz evet bir derin bir nefes alıp diyebiliriz, şükürler olsun.
Benim Tanrı ile aramda artık bir sorun yoktur, bir duvar yoktur, bir uçurum yoktur. Tanrı'yla barışmış oldum. Barışmış olduk. Bu önemli. Bu birinci nimettir. İsa Mesih aracılığıyla bize sağlanan kurtuluşun nimetlerini sıralıyor burada Elçi Pavlus. Birincisi Tanrı'yla barışmışızdır. İkincisi içinde bulunduğumuz bu lütfa Mesih aracılığıyla imanla kavuştuk. İmanla kavuştuk ve Tanrı'nın yüceliğine erişmek umuduyla övünüyoruz. Bu şahane bir şey. Yine imanla şu an biz Tanrı'nın huzurunda durabiliyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Yani normal suçlarımızdan ötürü bizim Tanrı'nın huzurunda durmak gibi lüksümüz olamaz. Yani olduğumuz yerde Rabbin bizi yargılaması gerekiyor ama biz Rabbin lütfunda duruyoruz. Yani zeminimiz lütuftur. Rabbin merhametidir. Rabbin gerçekten inanılmaz şefkati sayesinde bizler bağışlanmış bulunuyoruz. Kendi doğruluğumuzdan dolayı değildir. Bu yüzdendir ki bizler iman aracılığıyla bu lütufta durduğumuz için ne oluyoruz? Tanrı'nın yüceliğine erişmek umuduyla övünebiliyoruz. Tanrı'nın yüceliğine. Biz Tanrı'nın aslında yüceliğinden yoksun kaldık bir zamanlar. Ama şimdi Mesih İsa aracılığıyla Tanrı'nın yüceliğine erişebiliyoruz. Gerçekten doğru bir hayatımız olabiliyor. Ve en önemlisi bir gün Rabbin huzuruna, yüceliğine tam anlamıyla erişebileceğimize de emin olabiliyoruz. Bir umut var. Bu bizim övüncümüz oldu. Biz kendimizle gurur duymuyoruz. 4. bölümde gördüğümüz gibi yani insan kendisiyle asla hiçbir şekilde övünemez. Ama biz Tanrı'yla övünüyoruz. Tanrı'nın yaptıklarıyla övünüyoruz. Rab bu işi yaptı, başardı diye şükrediyoruz. Yalnız bununla değil diye devam ediyor Elçi Pavlus. Sıkıntılarla da övünebiliyoruz. Bu mümkün mü? Hani tamam Tanrı'yla barıştık diye seviniyoruz. Harika bir umuda sahibiz diye Rabbin yüceliğine erişme umuduyla sevinebiliyoruz, övünebiliyoruz ama sıkıntılarla mı övünmek? Bu nasıl bir şey? Hani günümüzde insanlar sıkıntılardan, işte zorluklardan sürekli olarak kaçmaya çalışıyor. Sıkıntı dolu bir dünyada yaşıyoruz günahtan dolayı ama ne diyor Elçi Pavlus? Diyor ki imanımız sayesinde Mesih aracılığıyla biz sıkıntılarda bile Rab'le övünebiliyoruz. Rab'den gerekli gücü, teşviği, teselliyi alabiliyoruz. Evet, Rabbin gücüyle bizler bu zorlukların üstesinden de gelebiliyoruz. Bu sıkıntılar çekmeyeceğiz anlamına gelmez ama sıkıntıların içinden geçerken bizler daha başka bir umutla, daha başka bir güçle aslında ilerleyebiliyoruz. Neden? Çünkü biliyoruz ki sıkıntı dayanma gücünü, dayanma gücü Tanrı'nın beğenisini, Tanrı'nın beğenisi de umudu yaratır. Yine umut kapısına döndük ve ne diyor? Biz sıkıntılarla neden övünebiliyoruz? İnsanlar genellikle sıkıntılardan kaçmak ister. Ferah bir hayat, böyle refah dolu bir hayat istiyorlar, ararlar ama Kutsal Kitap bize diyor ki hayır. Karşı karşıya kaldığınız bu sıkıntılar sizleri değiştirmek, olgunlaştırmak, hatta Tanrı'ya daha böyle yaraşır bir hayat sürmeniz için yararlı olabilir. Biliyor musunuz? Bu sıkıntılarda da Rab size kendisini daha harika bir şekilde gösterebilir ve sizin karakterinizi kendisine yönelik değiştirebilir. Bunu daha geçen bölümde İbrahim'in hayatında gördük. Şimdi yine bunun örneği yine onun hayatından da görebiliyoruz. İbrahim Rab'be iman etti. Ama ardından Rab onu akladı. Güzel bir ilişkisi vardı Tanrı'yla ama zorluklar devam etti. Hatta bir gün Rab imanını denedi. Dedi ki git oğlunu kurban et. Rab tabii ki bunu yapmasına izin vermeyecekti ama orada imanını denemek istiyordu. Bu bir zorluktu, bir denemeydi. Ve bu sıkıntı karşısında İbrahim nasıl karşılık verdi? Rab'be itaat etti. Rab'be boyun eğdi. Gitti oğlunu İshak'ı neredeyse öldürüyordu ve Rab dur dedi. Şimdi imanın doğrulandı. İtaat etmeye hazır olduğun için şimdi gerçekten hakiki bir imana sahip olduğunu ben biliyorum, sen de biliyorsun. Ve bu sıkıntılarla aslında karakteri daha da böyle harika bir şekilde değişti. O zaman ne diyor burada Elçi Pavlus bize şunu söylemeye çalışıyor. Yani Rab'den aldığımız umut sadece ileride bir gün ölümden sonra kurtulacağız diye bir umut değil. Bu hayatta da bizler Rabbin gücüyle daha başka bir şekilde yaşayabiliyoruz. Zaferli bir şekilde günahın üstesinden gelerek bizler Rab'le birlikte bu yolda da yürüyebiliyoruz. Bu harika bir umut. Bu sadece işte öldükten sonra harika bir hayatımız, sonsuz yaşama sahip olacağız diye değil. Şimdi bizler Mesih'e iman ederek o sonsuz yaşamın tadına varmaya başlayabiliyoruz. Ve onun verdiği güçle, ilhamla, bambaşka bir sevinçle, bir esenlik içinde yaşayabiliyoruz. Evet, zorluklara karşı göğüs gererek bizler de gün be gün olgunlaşıp Rab'be daha yakın bir ilişki sahibi olabiliyoruz. Ve devam ediyor. Diyor ki umut düş kırıklığına uğratmaz. Çünkü bize verilen kutsal ruh aracılığıyla Tanrı'nın sevgisi yüreklerimize dökülmüştür. Yani bu yine önemli bir söz. Mesih'e iman ettiğimiz andan itibaren Tanrı'nın ruhu gelir hayatımıza konuk olmaya, bizde yaşamaya. Harika bir şekilde Rabbin ruhu bizdedir, içimizdedir. Rab onu dökmüştür içimize diyor. Bunu da nasıl tarif ediyor burada? Rabbin sevgisi olarak. Rab olan canlı ilişkimizin bağlantısı, sembolü olarak kutsal ruh var hayatımızda. Bunu görebiliyoruz. İçimizde bizi gün be gün değiştirerek varlığını gösteriyor. Dolayısıyla hani şimdiye kadar ne gördük? Aslında iman, umut, sevgi diyor 1. Korintliler 13. bölüm. Üçünü burada görebiliyoruz. İman sayesinde umuda sahip olduk. Umut sayesinde Rabbin sevgisine sahip olduk. Yani bu üçü hayatımıza net bir şekilde görebiliyoruz. Ve bunlar kutsal ruh sayesinde olmuştur.
Evet, inanılmaz yenilikler, inanılmaz bir güç, bir teşvik, bir esenlik var hayatımızda. Bütün bunlar İsa Mesih'e iman ettiğimizden dolayı. Bunu hak ettiğimiz için değil. Yani gerçekten çok iyi insanlar olduğumuz için de değil. Rab'be teslim olduk, iman ettik. Dedik ki Rab, tövbe ediyoruz bütün günahlarımızdan. Bizi bağışla, bizi kurtar. Rab kurtardı. Kurtarmakla da kalmadı. Bizi harika bir şekilde sevgisiyle doldurdu. Ruhunu verdi ve bizi içten değiştirdi. Bu inanılmaz bir şey. Hatta Pavlus 6. bölümde yine hayranlığını şöyle dile getirir. Evet, biz daha çaresizken Mesih belirlenen zamanda tanrısızlar için öldü. Düşünebiliyor musunuz? Yani biz bu kurtuluşu bizlere kadar hak etmiyorduk. Biz Rabbin yargısını, gazabını hak ediyorduk. Her tür günaha bulaştık. Ama ne diyor? Biz çaresizken, kendi gayretlerimizle, sevaplarımızla kurtulamaz iken Rab doğru zamanda oğlunu Mesih'i gönderdi. Bizim yerimize onu kurban etti. Ve Mesih bu şekilde tanrısızlar için ölmüş oldu. Yani biz tanrısız olmuş olduk. Tanrı'ya karşı bir hayat yaşıyorduk. İblisin yolundan ilerliyorduk. Sonra diyor Pavlus, diyor ki bir kimse doğru insan için güç ölür. Ama iyi insan için belki biri ölmeyi göze alabilir. Yani hiç böyle bir şey gördünüz mü? Hani hayatını bir başkası için, bir başkası uğruna veren çok nadir görürüz bunu. Tabii ki insanın ağzından var, kurban olurum ama gerçekten bunu yapan kaç kişi tanıyorsunuz? Hani bir insan belki çok sevdiği, belki bir oğlu, bir kızı için bunu yapabilir. Yani hatırlıyorum bir örnek okudum bir keresinde. Bir çocuk çok hastaydı ve yani nadir bulunan bir kana ihtiyacı vardı. Bu kan da kardeşinde tespit edilmiştir. Ve kardeşine anlattılar. Daha küçük yaşta olmasına rağmen dediler ki yani bu kanla, senin vereceğin kanla kardeşin yaşayabilir. Razı mısın? Çocuk oturmuş düşünmüş, dedi tamam ben kanımı veririm ona. Götürdüler hastaneye, yan yana yatırdılar. Baktı işte serum takıldı ve kan gitmeye başlayınca böyle birkaç dakika aradan geçti. Kanı veren, kardeşine sağlayan çocuk doktora dönüp şunu dedi. Doktorum ben tam olarak ne zaman öleceğim? <laughs> Çok ilginç bir soru. Doktor şaşırdı. Ne demek? Ne zaman öleceksin? Ölmeyeceksin. Yok hani kanımı veriyorum ya, ben ona canımı bağışlıyorum. Ne zaman öleceğim? Hani doktor o zaman gözyaşlarına hakim olamadı. Yani çocuk sandı ki kanını vermekle aslında canını veriyordu kardeşine. Bu harika bir örnek ama çok ender bulunan bir örnek, değil mi? Ve Elçi Pavlus diyor ki yani bunu insanlar zor yapar. Yani bir başkası uğruna kim canını verir? Hani bir yakını için bunu belki yapabilir insanlar ama tanımadığın bir insan için, hele hele pisliğin içinde olan bir insan için kim bunu yapar? Kim bunu yapar?
Ama diyor ki Tanrı ise bizi sevdiğini şununla kanıtlıyor. Biz daha günahkarken, günahın içindeyken, günah işlerken, pisliğin içinde debelenirken Mesih bizim için öldü. Müjdenin özü bu. Mesih'in müjdesi, harika haberi bu. Biz günahın içindeyken, bitmişken, çaresiz, tanrısız iken İsa Mesih bizim için öldü. Senin için öldü. Benim için canını verdi, kurban oldu. Bu harika. Bu dünyanın en harika haberidir. Evet, özü budur Mesih'in müjdesi. Çünkü, pardon devam ediyor 9. ayette. Böylece şimdi onun kanıyla aklandığımıza göre onun aracılığıyla Tanrı'nın gazabından kurtulacağımız çok daha kesindir. Evet, yine bir nimet daha sıralıyor burada. Rabbin gazabı vardı dedik başımızda. Rab bizi yargılamak zorunda aslında ama şimdi biliyoruz ki o gazap başımızda patlamayacaktır. Kesinlikle bizler Mesih'in kanı sayesinde Rab katında kesinlikle bağışlandık. Günahlarımız silindi. Tanrı'nın gazabından kurtulacağımız kesinleşti. Bu <laughs> harika bir şey. Bu garantiyi biz nasıl, başka türlü nasıl alabilirdik ki? Hatta insanlar şaşırabiliyor. Ben kurtulacağım dediğimde, biz Hristiyanlar olarak evet kurtulduk dediğimizde haşa haşa öyle şey mi olur? İnsan kurtulduğuna nasıl emin olabilir? İşte Rab bu vaadi bize söylüyor. Rab bu garantiyi bize veriyor. Bu bizim de yaptıklarımızdan kaynaklanmıyor ki. Rab İsa Mesih gerekeni yaptığından dolayı kurtulacağımıza eminiz. Bu işin garantisi Mesih'in kanıdır. Ve sadece ölümü değil de dirilişidir. İsa ölümü yendi ve bizlere bunun garantisini sağladı. O zaman Tanrı'nın gazabından kurtulacağımız kesindir. Bu bize dayalı değil. Rab İsa Mesih'in harika sevgisine dayalı bir şey. Çünkü biz Tanrı'nın düşmanları iken oğlunun ölümü sayesinde onunla barıştıysak, barışmış olarak oğlunun yaşamıyla kurtulacağımız çok daha kesindir. Evet, Mesih bizim için öldü, canını verdi, bizi Tanrı'yla barıştırdı, günahlarımızın o borcunu o anda siliverdi, hepsini kapattı. Ve ne diyor? Ve bunun garantisini, yani bizim Rabbim günahlarımızı artık görmediğine dair, günahlarımızı artık saymadığına dair en büyük garanti nedir? İsa Mesih yaşıyor. İsa Mesih öldü ve dirildi. Dirildiğinde orada artık zaferle diyebiliyor. Evet, iman eden bana gelsin. Günahları tamamen silinmiştir çünkü. İşte en büyük garantisi budur. Yalnız bu kadar da değil diyor Pavlus. Bizi şimdi Tanrı'yla barıştırmış olan Rabbimiz İsa Mesih aracılığıyla Tanrı'nın kendisiyle övünüyoruz. Tanrı'nın kendisiyle övünüyoruz. Biz sadece hani İsa'ya yapışmıyoruz. İsa aracılığıyla Babaya sarılıyoruz. Baba Tanrı'ya gidiyoruz. Rabbin yüzüne bakabiliyoruz. Onun önünde durabiliyoruz. Ona şükürlerimizi dile getirebiliyoruz. Yani Mesih İsa aracılığıyla biz Tanrı'yla artık dost olduk. Tanrı'yla tam anlamıyla barıştık. Çocukları olarak huzuruna gelip Baba diye ona şükredebiliyoruz. Bu harika bir şey. En büyük övünç bu. Bu bizim dediğimiz gibi yaptıklarımıza dayanmıyor. Rab İsa Mesih'in görkemli kefaretine dayanıyor. İsa Mesih sayesinde bugün bizler özgür bir şekilde, gerçekten esenlikli bir şekilde Rabbin önünde durabiliriz ve Rab şükürler olsun sana diyebiliyoruz. Sen benim için canını verdin. Sen beni kurtardın. Bütün yücelik, bütün hamdlar ve izzet sana aittir diyebiliyoruz.